Merhaba arkadaşlar, şu anda Kalithea'dayız. Burası elli metrekare bir daire. Ee, üniversiteye çok yakın, e, mobilyalı, e, altı yüz euro kira getirisi var. Ee, yeni renove edilmiş, benim ikinci jenerasyon dediğim evlerden bir tanesi bu. Satın alınmış, e, biraz süslenmiş, e, kiraya e, verilmiş. Verilmiş, üç senelik e, bir kontratı var. Ben de e, kiracı girmeden e, buranın videosunu e, çekmek için geldim. altı yüz euro e, kira e, getirisi var. Ev çok büyük bir ev değil ama bu evin özelliği üniversiteye yakın olması. Mobilyalı. Mobilyalar ahım şahım değil. E, evle alakalı hiçbir şey ahım şahım değil. E, bana göre elli metrekareye altı yüz euro olması e, ahım şahım. E, burada kiralar, kira fiyatları küçük evlerde çok yükseldi. E, büyük evlerde durum e, aynı değil. Hmm, fiyat arttıkça, mutlak değer olarak fiyat arttıkça evleri kiralamak biraz daha güç olabiliyor. E, özellikle e, bin euro e, psikolojik e, sınırı diye bir şey ben e, düşünüyorum kafamda. E, o bin euroyu geçtiğin zaman e, kiracılar, kiracıların talepleri e, bin euronun altındaki e, artış hızından çok çok daha fazla e, artış e, sağlıyor. Bilmiyorum bu söylemek istediğimi e, Türkçe'de ifade edebildim mi? E, iktisatçılar ne demek istediğimi anlamıştır. E, burası balkon. E, arkaya bakan e, bir e, daire burası. Kalithea e, benim son dönem çok fazla e, çok fazla yer gezdiğim e, bir e, bölge. Burada fiyatlar e, çok fazla arttı. E, ve e, şu anda e, yaklaşık e, metrekaresi üç dört bin e, euro e, gibi e, fiyatlar konuşuluyor. Dairenin tabii e, içindeki e, seçilen renkler e, sıra dışı. Yunanistan e, renovasyon e, gerçekleri e, düşünülürse mesela e, bu evde e, seçilen renkler değişik. E, şimdiye kadar e, çok güzel, kötü diye söylemiyorum. Ben beğeniyorum çünkü artık tek tip e, renovasyonlar yapılıyor. Mesela şu e, şu seramiği gördüğüm zaman artık e, E, yorulduk yani, bu seramik yordu. E, bundan on sene sonra göreceğimiz e, böyle evleri gördüğümüz zaman bileceğiz ki e, bu evler e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte renove edildi. Çünkü şu seramik e, bu dönem e, sanki her evde var. E, ben çok ev gördüğüm için e, beni yordu ama e, nihai tüketiciler, insan, normal insanlar için bu bir şey ifade etmeye, etmeyebilir. Ev e, merkezi ısıtmalı, petrol, petrolle, folyoyla ısınıyor. E, onun dışında dediğim gibi e, elli metrekare, e, üniversiteye çok yakın, e, hiçbir zaman kira konusunda problem yaşamayacak bir ev bu. E, durum bu. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.